Yüzyıllardır insanlık gökyüzüne baktı ve orada tanımlayamadığı bir şeyler gördü. Bazıları yıldız dedi, bazıları Tanrı'nın habercisi. Ama iki bin yirmi yılında ilk kez bir hükümet, dünyanın en güçlü ordusuna sahip ülke, evet orada bir şey var demek zorunda kaldı. Pentagon, üç gizemli videoyu resmen doğruladı. Ve böylece U F O efsanesi ilk kez resmi kayıtlara geçti. Ancak bu sonun değil, başlangıcın işaretiydi. Bu görüntüler ilk olarak Amerikan donanması pilotları tarafından çekilmişti. Videolarda iki bin dört ve iki bin on beş yıllarına ait kayıtlar vardı. Pasifik Okyanusu üzerindeki devasa boşlukta bir nesne hiçbir kanat izi olmadan rüzgara meydan okuyarak uçuyordu. Radar operatörleri şaşkındı. Pilotlardan biri telsize şöyle dedi: "Bu şey rüzgarın tersine uçuyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama canlıymış gibi davranıyor." O anın adı konuldu. Tic Tac U F O. Çünkü görünüşü küçük, beyaz ve ovaldi. Ama hızı şimdiye dek insan yapımı hiçbir şeyle kıyaslanamayacak düzeydeydi. Saniyeler içinde binlerce metre irtifa kazanabiliyordu. Pentagon'un raporunda şu ifade yer aldı: "Bu nesneler bilinen aerodinamik yasalarına uymamaktadır." Bu cümle bilim dünyasında şok etkisi yarattı. Çünkü bu yalnızca bir uçan cisim değil, bilinen fiziğin sınırlarını zorlayan bir teknoloji demekti. Fakat bu olay yalnızca bugünün değil, binlerce yıldır anlatılan bir hikayenin yankısı gibiydi. Antik Sümer tabletlerinde geçen Anunnaki tanrılarının gökyüzünden ateş toplarıyla indiği yazılıydı. Mısır'da Firavun Tutmose'un döneminde kayda geçen bir olayda güneş diskleri gökyüzünde belirdi, halk dehşete kapıldı deniyordu. Aynı cümle binlerce yıl sonra Pentagon belgelerinde tekrar karşımıza çıktı. Disk biçimli nesneler gözlemlendi. Pentagon'un gizli U F O araştırma programı aslında iki bin yedide başlamıştı. Adı A A T I P, Advanced Aerospace Threat Identification Program. Yani İleri Hava Tehditlerini Tanımlama Programı. Ama kamuoyundan gizlendi. on milyonlarca dolarlık bütçe, radarlarda beliren tanımlanamayan objeleri incelemek için kullanıldı. İstihbarat subayları, pilotlar, bilim insanları hepsi tek bir soru etrafında birleşmişti. Bu cisimler nereden geliyor? Ve işte orada ilk kez şu iddia ortaya atıldı. Bu nesneler sadece dünyaya ait olmayabilir. Bazı belgelerde cisimlerin seksen bin feet yükseklikte aniden yön değiştirip deniz yüzeyine daldığı, ardından yeniden göğe yükseldiği yazılıydı. Ne ses ne ısı izi bırakmadan.
Sanki yer çekimi onlar için geçerli değildi. Araştırmalar derinleştikçe garip bağlantılar ortaya çıktı. bin dokuz yüz kırk yedi Roswell olayı, Project Blue Book, Area elli bir dosyaları, hepsi Pentagon'un gölgesinde saklanıyordu. Roswell'de düşen o hava balonu gerçekten balon muydu yoksa insanlık tarihinin en büyük sırrının üzeri mi kapatıldı? Belgeler arasında bin dokuz yüz elli iki tarihli bir notta şu ifade vardı. Bazı araçlar insan yapımı değildir, kaynakları bilinmemektedir. Bu cümle yarım asır sonra yeniden ortaya çıktı ve bu kez Pentagon'un ağzından. iki bin yirmi birde Pentagon, U A P görev gücü adını verdiği yeni bir birim kurdu. U A P yani Unidentified Aerial Phenomena, tanımlanamayan hava olayları. Raporda yüz kırk dört vaka incelendi ve sadece bir tanesi açıklanabildi. Kalan yüz kırk üç olay tamamen gizemliydi. O tarihten sonra sızıntılar artmaya başladı. Bazı eski subaylar sessizliğini bozdu. Biri şöyle dedi: eğer tüm videolar açıklanırsa insanlık gökyüzüne artık farklı bakacak. Bazı görüntülerde cisimlerin okyanusun altına daldığı görülüyordu. Bu yüzden yeni bir terim doğdu. U S O, Unidentified Submerged Object, yani tanımlanamayan su altı araçları. Denizlerin derinliklerinde bile bir şeyler vardı. Bazı bilim insanları bu cisimlerin okyanusun en derin noktalarından geldiğini öne sürdü. Belki de biz uzaylı derken onlar aslında dünyanın içindeydi. Ve sonra işin içine efsaneler karıştı. Atlantis efsanesindeki ışık saçan gemiler, Hint Vedalarındaki Vimana adı verilen uçan arabalar, hepsi birdenbire Pentagon raporlarıyla örtüşmeye başladı. Bazı araştırmacılar şöyle dedi: belki de bu teknoloji binlerce yıldır burada sadece bize ait değildi. Pentagon iki bin yirmi ikide ikinci bir rapor yayımladı. Ancak cevaplar hala eksikti. Yabancı teknolojiler mi sorusuna ne evet ne de hayır yanıtı verildi. Bu sessizlik tüm dünyada yeni bir paranoya başlattı. YouTube'da, sosyal medyada, radar görüntülerinde herkes artık gökyüzüne şüpheyle bakıyordu. Bazıları bu sessizliğin nedenini biliyordu. İnsanlık henüz hazır değildi. Ama sızıntılar durmadı. iki bin yirmi üçte eski istihbarat yetkilisi David Grusch, Pentagon'un dünya dışı araç kalıntılarına sahip olduğunu iddia etti. Bu açıklama Amerikan Kongresi'nde bile yankı uyandırdı. Fakat belgeler yine halka açık edilmedi. Grusch'un sözleri dünyayı sarstı. Onlar burada ve biz onları çok uzun zamandır saklıyoruz. Bugün Pentagon hala yeni görüntüler yayımlıyor. Ancak her görüntüyle birlikte insanlık biraz daha emin oluyor. Evren sandığımızdan çok daha kalabalık ve belki de biz o evrende yalnız değiliz. Gökyüzünde süzülen sessiz ışıklar, bir zamanlar efsanelerde anlatılan tanrılar mı yoksa geleceğin ziyaretçileri mi? Kim bilir, belki de efsaneler asla uydurma değildi. Sadece çok eski bir gerçeğin başka bir diliydi.
Serus.